Merhaba arkadaşlar. Şimdi Ziraat Bankası'nda bir hesabımız varsa bu hesabı da kapatmak istiyorsak bu kapatma işlemini nasıl yapacağız? Hangi aşamalarda, hangi şekillerde yapabiliriz en kolay şekilde? Onu inceleyeceğiz bu videomuzda. Şimdi Ziraat Bankası'ndan 3 şekilde hesabımızı kapatabiliriz. Mobilden hesap kapanmıyor. Onu söyleyeyim. Mobil bankacılıktan kapatamazsınız. İlk seçeneğimiz şubeye giderek kimliğimizle başvurup Ziraat Bankası hesabımı kapatmak istiyorum dediğinizde zaten şubedeki yetkililer size yardımcı olup hesabınızı kapatabilir. İkinci seçenek internet bankacılığından, mobilden değil ama bak uyarıyorum, internet bankacılığından normal hani bilgisayardan girdiğimiz şekilde internet bankacılığına normal bir şekilde şifrelerinizle, TC kimlik numaranızla, SMS'de o girdiğimiz şekilde gireceksiniz. Oraya girdikten sonra varlıklarım diye bir seçenek var orada. Varlıklarıma tıkladıktan sonra kapatmak istediğiniz hesabı seçeceksiniz. Oradan da hesabımı kapat seçeneği var. O seçeneği tıkladıktan sonra hesabınızı Ziraat Bankası'ndan kapatabilirsiniz. Bu da bir seçeneğimizdi. Gelelim üçüncü seçeneğe. Üçüncü seçeneğimiz müşteri hizmetlerini arayarak hesap kapatma işlemi yapmak. Yani müşteri hizmetlerini 444 00 00'dan veya 0850 220 00 00'dan arayıp ilgili yönlendirmelerden sonra işte hesap kapama işlemini tarif edip ona göre müşteri temsilcisine bağlanıp kapatmak istediğiniz hesabınızı belirtirsiniz. Onlar da bu kanaldan sizin hesabınızı kapatabilirler. Ziraat Bankası'nın hesap kapatma böyle oluyor arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna sol alt köşeden basabilirsiniz. Ve kanalımıza destek olmak isterseniz sağ alt köşedeki abone ol kırmızı olarak yazan tuştan basıp kanalımıza abone olursanız bizi desteklemiş olursunuz. Bu ve benzeri içeriklerin devamı için desteğiniz bizim için önemli. Hepinize kolay gelsin. Sorularınız olursa yorumlardan yanıtlamaya çalışırım.